Samsun'da otomobil, önce radar uygulaması yapmak isteyen yaya trafik polisine, ardından da bir motosiklete çarptı. Kazada motosiklette bulunan iki kişi hayatını kaybetti, trafik polisi de yaralandı. Kaza, Samsun'un İlkadım ilçesi Liman Mahallesi Atatürk Bulvarı üzerinde gece yarısı meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, Barış Çakır idaresindeki Avusturya plakalı otomobil, önce radar uygulaması yapmak için hazırlık yapan polis memuru Emrah Altunsoy'a çarptı. Otomobil daha sonra Murat Uzan yönetimindeki motosiklete çarptı. Kazada motosiklet sürücüsü Murat Uzan olay yerinde, motosiklette yolcu olarak bulunan ve ağır yaralanan Burkay Kurt ise kaldırıldığı özel bir hastanede hayatını kaybetti. Yaralanan trafik polisi Emrah Altunsoy ise 112 ekipleri tarafından ambulansla Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı.
Önce 5 dakika önce bir ses gürültü duydum. Ben balkona çıktım. Sağa sola bakınırken bir şey göremedim. Yani herhalde bir teker patladı ileride bir yerde dedim. Sonra ben daha içeriye girmeden bir baktım bir bey burada elinde fener gibi bir şeyle bir yerde bir şey aranıyor böyle. Caddede olsa anlayacağım. Yine daha bu tarafta. Bir şey aranırken oradan gelen araba beyefendiye çarptı ve bir takla atarak yere çakıldı. Ondan sonra ben koptum zaten. Önde ne oldu, başka kime çarptı bilmiyorum. Şurada arabası yavaşladı. Plakasını göremiyorum oradan. Çıldırıyorum, balkondan atacağım kendimi. Sonra ben kaptım aldım geldim. Şimdi burada hep farklı ifade veriyorlar. Diyorlar ki motosiklete çarptı. Polis memuruna çarptı. Ya polis bey Allah şifa versin. Çok üzüldüm. Ama o arabanın içinden yanlış görmüş olabilir. Nasıl arabanın içine olayı? Yani
Hanımefendi, polis arkadaşımız sivilmiş zaten. Sivil kıyafet.
neredeymiş?
Sivil kıyafetliymiş, aracın dışındaymış. Motorla şu an şu yerdeki şahıs var ya, motorlu şahıslarla beraber bir şey konuşmuş. Geri araca doğru yönlenirken bu kaza olmuş. Anladınız mı? Yani siz polis deyince resmi kıyafetli düşünmeyin. Arkadaşımız da sivil kıyafetli.